Merhaba. Öncelikle doğranmış domateslerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. En alt katmanı domateslerimiz oluşturuyor. Ardından biberlerimiz var. İki parmak şeklinde doğranıyor. Çok ince doğramıyoruz ki tadını kaybetmesin. Çok da kalın doğramıyoruz çünkü o zaman da lezzetini vermez hem de pişmez. Yine aynı şekilde kapya biberlerimiz var. Onları da eşit bir şekilde yeşil biberlerimizle birlikte tepsimize diziyoruz. Ve tavamıza 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve üzerine 1 çay kaşığı kadar karabiber ve üzerine yine 1 çay kaşığı kadar toz biber ekliyoruz. Ve 2 saat buzdolabında dinlendiriyoruz, marine etmiş oluyoruz. Kuzu etinin pirzola kısmını tercih ediyoruz keskin tavamızda. Sebzelerimizin üzerini pirzolalarımızla kaplıyoruz. Daha sonra üzerine kuyruk yağlarımız var. Önemli özelliği de lezzetini etimiz yine yumuşak pişmesini de kuyruk yağından alıyor. Üzerine ekleyeceğimiz sarımsaklarımızı da tüm olarak üzerine bırakıyoruz. Tüm bir şekilde pişiyor. Üzerine sıcak suyumuz var, bir bardak. Mevsimsel şartlara bağlı olarak isteğe bağlı sıcak suyla açtırıp bir yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz. Ve salçamızı sıcak suyun içerisinde iyice çözündürdükten sonra üzerine ilave edeceğiz. Bu şekilde tavamızın üzerine. Bu işlemden sonra son olarak içinin yumuşak ve üzerinin çıtır olması için de tereyağlarımızı ekliyoruz. Salçalı suyumuzu neden ekledik keskin tavamıza? Çünkü mevsimsel şartlardan dolayı domateslerimizin renk ve tat düşüklüğü yaşanacağından dolayı üzerine salçalı suyumuzu ekledik. Şu an evet, keskin tavamız hazır. Pişmek için taş fırınlarımıza gidecek. Üzerinde taş fırına yollamadan önce üzerini hava almayacak şekilde önce yağlı kağıdımızla kapatıyoruz. Alüminyum folyoyla keskin tava temas şeklinde olmasın diye. Alüminyum folyoyla hava almayacak şekilde keskin tavamızın üzerine kapattık. Keskin tavamız pişmek üzere taş fırına gidecek. Taş fırında 1 saat pişecek. Yine evlerde yapmak isterseniz de 200 derece önceden ısıtılmış fırınımızda yine 1 saat 10 dakika kadar sürede pişecektir. 1 saat süre geçtikten sonra da üzerindeki alüminyum folyoyu alıyoruz ve bir 10 dakika daha fırında keskin tavamızı pişiriyoruz. Coğrafi işaretlenmiş keskin tavamız taş fırınımızdan çıktı. Hepinize afiyet olsun.